Eski tip sürücü belgelerinin indirimli yenilenmesi için verilen süre yarın mesai bitiminde sona erecek ve bir Ağustos itibariyle eski ehliyetler geçersiz sayılacak. Vatandaşların mağduriyet yaşamaması için aslında bu değişim süreci üç kez uzatılmış ve defalarca hatırlatma yapılmıştı. Ama çoğu vatandaş yine son günleri bekledi ve nüfus müdürlüklerinde yoğunluk yaşandı.
Masa otuz altıya.
Tamam, nasıldı? Güzel ya, şimdi şey bakıyorum. Aklımda olsun da üç yirmi bir ya da üç yirmi D.
Evet, sürücü belgesi için geldim. Yani sonuçta Türk milleti her zaman biz son zamanları bekleriz. Biz de sona bıraktık. Randevuyla gelirsek bir on dakika on beş dakika içinde bitiyor.
Bir de harcı da nereden? Aşağı girişte ekranı takip edin beyefendi.
Sağlık raporu aldınız. Aldım. Devam. bin yedi yüz altmış lira. Tamam.
Bilmiyorum, çalışıyorum çok yoğun olmamdan, hafta içleri izin alamadığımdan hep sürekli bir sıkıntı oldu. Şimdi yıllık izine çıktım, o yüzden tam denk geldi. Son güne yine kaldım. <laughs> Yani şu an benimki çok çabuk sürdü. Yani çok memnun kaldım. <laughs>